Merhabalar, ben Mert Kuşkapan. Bugün evin salonundayım. Gördüğünüz gibi yine her zamanki gibi salonu işgal ettim. Çünkü bugün gerçekten de salonla alakalı bir videomuz var. Hepimizin eğlence merkezi bir televizyondur ve bu televizyonda işte diziler, filmler, Netflix'ti, maçtı, oydu buydu izliyoruz ve adaptasyonun çok iyi sağlanması ve oradaki ortamı hissetmek için ses sistemi gerçekten de çok önemli. Fakat televizyonların neslinin yenilenmesi ses sistemi çözümünü ortadan kaldırıyor. Eskiden tüplü televizyonlar vardı, üzerinde öyle bir ses sistemi vardı ki jiletti ama şimdi cihazlar inceldikçe ses çözümü de neredeyse yok oluyor. Bir cep telefonunun sesi bile artık daha da iyi çıkmaya başlıyor yani. Bu televizyonlarda ses sistemi çözümüne gitmeniz lazım. Fakat hani kablo karmaşasıydı, hi-fi'di yok, işte üç bin liralar, dört bin liralar falan filan. E tabi bunlar biraz zevk meselesi ama hani ben televizyonumu da izleyeyim, dizimi de izleyeyim, maçımı da izleyeyim, Netflix'ten oturup da filmlerimi de açayım falan filan diyorsanız ve uygun fiyatlı bir ses sistemi çözümüne gitmek istiyorsanız tam size göre bir ürün var. Şu anda Trust'un bir soundbar'ı var arkadaşlar. Ben gerçekten de beğendim. iki artı bir olarak adlandırılacak bir şey var. Direkt T V konsolunun önüne yerleştireceğiz ve ardından da bir tane subwoofer var. Onu da odada uygun yere konumlandırıp çalıştıracağız. Bu soundbar hem optik kablo ile sizin televizyonunuza veya işte T V cihazınıza falan bağlanabiliyor. Hem de Bluetooth özelliğiyle de cep telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz veya televizyonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Ürünü Yörünge Online'ın hepsi burada sayfasından satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ürünün linkini zaten videonun aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan direkt indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Bu ürün bin liranın bayağı üstündeydi. Dedim ki benim takipçilerim her zaman için indirimi hak ediyor ve sizin için bin liranın altına bunu indirdik. Hemen stoklar bitmeden gidin satın alın arkadaşlar. Şimdi dilerseniz kutuyu açalım, kurulumunu yapalım. Daha sonrasında da testlerimizi gerçekleştirelim. Evet, her zamanki gibi kutuyu açmamış gibi davranacağım arkadaşlar. Çünkü nasıl kurmanız gerektiğini eğer bilmiyorsanız bu şekilde öğrenebilirsiniz. Kutumuz bu şekilde. Kutunun üzerinde zaten gördüğünüz gibi soundbar'ımız ve subwoofer'ımız gözüküyor. iki yüz watt güç değerinin olduğunu, daha sonrasında da işte Bluetooth remote vesaire falan filan varmış. Neyse, ben hemen şöyle kutuyu açacağım. İlk olarak kutudan bir optik kablo çıkıyor. Bu yaklaşık bir yarım metre ya da bir metre falan. Bu optik kabloyla televizyonunuzu veya setbox cihazınızı, set üstü cihazınızı buradaki sistemle birleştirebilirsiniz. Optikte bağlamanızı tavsiye ederim. Optik kablo da kutudan çıkıyor. Ekstra optik kablo maliyeti de ortadan kalkmış oluyor. Bunu hemen şöyle bir kenara koyuyorum. Bu arada şunu belirteyim arkadaşlar. Bu optik kablo fiber optik olarak geçiyor ve bunu şu şekilde kıramazsınız. Kırmayın. Eğer kırarsanız gider. Bunun içerisinden bir cam kablo geçiyor çünkü. Optik kablomuzu bir kenara koyduk. Burada Arena'dan bir garanti belgesi varmış. Garanti belgemizi de hemen şöyle bir kenara koyalım. yirmi dört aymış bu arada. Ve burada iki adet soundbar'ımız var. Bunları siz istediğiniz gibi konumlandırabiliyorsunuz. Yani ben sağlı sollu aynı stereoymuş gibi mi koyayım yoksa direkt T V'nin önünde dümdüz bir bar mı olsun? Yani bunu sağ tarafa sağ hoparlör, sol tarafa sol hoparlör olarak da konumlandırabilirsiniz. Ama ben televizyonun önünde böyle dümdüz bir soundbar olsun istiyorum. Ne öyle yani sağlı sollu bilgisayar hoparlörü gibi oluyor bence öyle. Kutudan çıkardık ve bütün olay bu.
Amfisi de bunun içerisinde. Giriş çıkış portları da bunun içerisinde. Birazdan ona geleceğim. Ve gördüğünüz gibi direkt fişe takıp çalıştırabiliyorsunuz. Bunu hemen şöyle bir kenara koyduk. Bunun diğer eşini de hemen şöyle alıyoruz. Diğer eşi de burada. Herhangi bir kabloyla falan bağlamıyorsunuz. İkisini birleştiriyorsunuz. Burada şöyle bir kutu çıkıyor. Ben tekrar bu kutuyu şöyle toparlamaya çalıştım ama onu hemen şöyle göstereyim sizlere. Burada bir adet kauçuk ayağımız var. Bunu yapıştırabiliyorsunuz isterseniz. Şöyle kumanda vesaire yer alıyor. İlk olarak bir kumandamız çıkıyor. Kumandanın pilleri dahi çıkıyor bu arada arkadaşlar. Bu kumandayla sisteminizi yönetebiliyorsunuz. Normal kumanda piliyle falan çalışıyor. Birazdan bunu da poşetinden çıkarıyormuş gibi yapacağım. Daha sonrasında eğer optik ses özelliğiniz yoksa, yani işte televizyonunuz veya set üstü cihazınızda fiber optik çıkışı yoksa, burada gördüğünüz gibi R C A ile bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Yani A U X diye tabir edeyim sizlere. A U X'a bağlantı sağlamanız için ekstra kablolar ve aparatlar da burada yer alıyor. Yine sizi ekstra bir kablo maliyetinden kurtarıyor. Daha sonrasında burada da yine kauçuk ayağımızın ikincisi var. Bu kauçuk ayaklarını istediğiniz gibi yapıştırabiliyorsunuz. Bence gerek var mı? Şu anlık yok ama sizi böyle bir madde aramaktan bile kurtarıyor. Bunlar gerçekten çok önemli detaylar arkadaşlar. Hatta o burada bir sürü varmış ya. üç tane. Hatta dört tane kauçuk var. Burada kullanım kitapçığımız var. Information'larımız var. Sizlere iki tip olarak nasıl kurmanız gerektiğini anlatıyor. Şöyle gördüğünüz gibi yan yana da kurabiliyorsunuz. Bu şekilde kurmak istiyorsanız yapmanız gerekenler belli. Bu şekilde anlatıyor. Anlatım oldukça basit. Fakat ben her zamanki gibi bunları okumayacağım. Dilerseniz şu şekilde konumlandırabiliyorsunuz. Dilerseniz şu şekilde. Eğer dikey olarak konumlandıracaksanız size bir kutu da gönderiyor içinde. Burada da yine şöyle bir aparatı var. O ikinci şeyi bu aparatın üzerine yerleştirip bu kabloyu da işte cihazınıza bağlıyorsunuz. Ama ben soundbar yapacağım için bu aparata gerek yok. Bunu hemen şöyle bir kenara kaldıralım. Legal information demiş. Türkçe var mı? Çok merak ettim. Türkçe yok. Ve kutudan da en son subwoofer'ımız çıkıyor. Şurada bir köpüğümüz var. Evi dağıtmadan şu köpüğü ben bir alayım. Değil mi? Teşekkürler. Ve burada da bir adet subwoofer'ımız var. Çıkarabilirsem. Evet. Subwoofer da burada. Bunu hemen şöyle poşetinden çıkaralım.
Bu da bizim subwoofer'ımız. Bunu da yine uygun bir yere konumlandırmanız gerekiyor. Bunun arkasında bir tane kablonuz var. Aynı şöyle adaptör fişi gibi bir ucunda bir fiş var. Bu fişi buradaki soundbar'a taktınız mı okeydir. Şimdi dilerseniz bir kurulumu yapalım. Ondan sonrasında da testlerimizi gerçekleştirelim. Kutuları kaldırdık ve bunları birleştireceğiz. Ben bunları soundbar olarak kuracağım ve bu ikisini birleştirmem lazım. Şöyle gördüğünüz gibi pinler var. Bu ikisini yan yana tutup da şöyle büktüğümüzde birleşiyor. Fakat birleşince böyle tam bir şey oluyor, böyle beyzbol sopasına benziyor. O yüzden ben bir giriş çıkışları göstereyim, ondan sonra birleştirelim. Burada gördüğünüz gibi bir iki yüz yirmi volt şebeke girişimiz var. Bu şekilde şebekeye bağlayabiliyoruz. Herhangi bir ekstra adaptör falan filan ihtiyacı yok. Amfisi bunun içinde. Küçücük bir amfisi var ve güzel bir ses veriyor vallahi. Ben beğendim. Burada U S B portumuz var. U S B flash bellek takarak buraya U S B'den müziklerinizi çalabiliyorsunuz. Optik diye bir portumuz var. Optik kabloya bağlıyoruz. Bir de burada A U X portumuz var. Optik desteği olmayan yerler için A U X'u kullanıyorsunuz. Burada subwoofer input diyor. Subwoofer'ınızı şu şekilde fişli bir şekilde takabiliyorsunuz. Normalde ses sistemlerinde ne oluyor? İşte ucunu aç böyle, sok, düğmeye bas falan filan. Burada direkt şipşak bağlayabiliyorsunuz. Subwoofer'ı kullanmak istemiyorsanız bunun kablosunu çıkarabiliyorsunuz. Şimdi birleştirelim. Soundbar T V'nin ön tarafında yer alır ve ben hemen bunu birleştiriyorum. Şöyle tutuyoruz ve ardından şu arkadaşımızı buraya takıyoruz. Çapraz yerleştirdim, büktüm. Bu kadar. Bu şekilde tam bir soundbar oldu. Ön tarafında da işte bunun düğmesi ve sensörleri, ışıkları yer alıyor. Optik kabloyu da takalım. Uğraşmayalım takmayla. Optik kablomuz burada ve optik portuna bunu direkt takıyorum.
Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place where I belong? Everyone could break my heart, but I try my best to not fall apart.
Nur topu gibi bir tane daha kumandamız oldu. Bizim gaming kumandasıyla işimiz yok. Zaten biz Tivibu kullanıyoruz. Tivibu'ya da optik kabloyla bağlı. Fakat telif hakkı muhabbetine takılmamak için ben bilgisayara bağlayıp kendi kanalımdaki çektiğim videoları göstereceğim. Şu anda mesela televizyonun sesinden duyuyoruz. Sesi yirmi üç. Hatta biraz daha açalım. İnşallah telif yemeyiz. Kapattım televizyonun sesini. Şu an sıfır. Elimdeki kumandayla ses sistemini açıyorum.
Ve şu anda optik modda. Sesin değiştiğini belki hissedebilirsiniz. Şuradan da basla.
Cevap: Sinema Aksiyon ikide.
Neyse, notebook'u bağlayalım biz. Evet arkadaşlar, şu anda notebook'u bilgisayara bağladım ve kendi videomu açtım. Kendime telif atmayacağım için rahat rahat anlatabilirim. Kumandayı bir gösterelim ya. Bu kumanda üzerinde power, mute, daha sonrasında da e, hazır ses profilleri, işte müzik, film vesaire, üç D diye bir tuşumuz var. Bası açıp kısabiliyoruz. Treble'ı açıp kısabiliyoruz. Tiz yok ne yazık ki. Ses açma kısma, ileri geri, pause vesaire gibi tuşlarımız var. Zaten bunların hepsini biliyoruz. Bluetooth ve U S B'de bağlıysanız bu ileri geriyi falan kullanabiliyorsunuz. Şimdi mesela sesi biraz açacağım. Bayağı ses seviyesi var burada. Şimdi bası açacağım. Yaklaş. Basımız burada. Şu anda basımız da açık. Rahat rahat kullanımı sergileyebiliyoruz. Arkadaşlar hani demiştim ya equalizer yapmanız lazım. Yani tiz biraz arkada kalıyor diye. Ben burada şöyle bir ayar yaptım. Mesela T V'nin menü ayarına geldim. T V'nin ses portu üzerinden bunu beslediğim için buradan gelip tizi biraz açıyorum. Mesela yüzde yetmiş beş açmışım ben. Bunu kısabilirim. Buradan bası da biraz açabilirim. Mesela bas yüzde ellilerde. Buradan balans ayarını, surround özelliğini bile açabilirim. Ama surround'ı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bu beş artı bir değil. Buradan ben tizimi yüzde altmış beş yaptım. Basımı da elli yaptım. Bası buradaki kumandadan da zaten ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bu ses sisteminin sesini biz telefondan duyuruyoruz ya, ama gerçek bir ses olarak duyamayabilirler. Basını, tizini, işte vokal seslerini çok iyi duyamayabilirler. Burada bizim Zoom H altımız var. Zoom H altıyı ben buraya yerleştireceğim ve bir müzik açacağım veya farklı bir şey açabilirim müzikle. Bunun gerçek sesini gerçek şekilde bu kaydedecek ve siz de videoda gerçek olarak bu sesi dinleyeceksiniz. Tek yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? Kulaklıklarınızı takmanız, herhangi bir equalizer ayarınız olmamalı. Eğer yapmadıysanız default'tur o.
Ve sessiz bir ortamda dinlemeniz. O şekilde kırk metrekarelik salonda nasıl bir ses olduğunu, basını, tizini, vokalini rahat rahat duyabileceksiniz. Size gerçek şekilde o sesi dinleteceğim. Önemli olan nokta bu çünkü cep telefonu kamerası veya farklı mikrofonlarda ne yazık ki o sesi hissedemiyorsunuz. Ben şimdi Zoom H altı ile kaydedeceğim. Bu cihazı bilenler bilir. Bilenler bilenlere, bilmeyenler bilmeyenlere anlatsın. Neyse biz bir Bluetooth testimizi yapalım. Videonun sonunda ses testimiz olacak. O zaman haydi. Şimdi de Bluetooth'la cep telefonumuzla bağlanalım ve cep telefonundaki performansını da sizlerle birlikte bir duyalım. Şu an benim telefonum kayıtlı olduğuna göre benim Bluetooth testi için bir telefona ihtiyacım var. Bir telefon alayım. Evet, annemin telefonunu yürütmüşüz. Şimdi bu kumanda üzerinden input diye bir tuşumuz var. Input'a basarak işte A U X, Bluetooth, optik arasında, U S B arasında geçişler yapabiliyorsun. Şimdi input'a basıyorum. Şu an optiğe geçti. Bir daha basıyorum ve şu an mavi yanıp yanıp sönüyor ve Bluetooth sesi var. Görüyor musunuz? Siz oradaki tuştan kanal değiştiriyorsunuz yani. Burada gördüğünüz gibi Trust diye bir tane gördük. Seçiyorum ve bağlandı. Şimdi tek yapmam gereken şey müzik açmak.
İzledikten sonra var ya, çok seveceksiniz bu cihazı.
Evet, Bluetooth'ta bağlantımızı kurduk ve şu anda cep telefonundaki video buradan sesiyle birlikte akıyor. Ve hatta şöyle rahat rahat izleyebiliriz. Bakın gecikme neredeyse hiç yok. Durdurdum. Başlatıyorum. Durdurdum. Gecikmenin olmaması size neyi ifade ediyor biliyor musunuz? Bluetooth üzerinden bir şey izlerken sesi buradan verebilirsiniz anlamında ifade ediyor. Bir film izliyorsun, o görüntüyle sesin senkronizasyonunun bozuk olması var ya, çok kötü bir şey. O yüzden de Bluetooth teknolojisi olarak üzerinde güncel bir Bluetooth barındırıyor ve e, gerek cep telefonu olsun gerek televizyonla bağlantı olsun e, anlık sesi rahat rahat alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii çok küçük bir gecikme var. Bu çok normal ama bariz bir gecikme olayı değil. Renault Clio'ları bilirsiniz ya, bu müziği başlatıyorsun aradan yarım dakika geçiyor, öyle başlıyor. Ama burada öyle bir durum söz konusu değil. Ben gerçekten de beğendim Bluetooth performansını.
Ama bu modem kelimesini unutmadan gelen sinyali normalde bağlantıya dönüştüren şehri.
Baksana. Hatta bana yaklaşsana Pelin ya. O yüz kırk dört P'ye düşmüşüz ya.
Yani sizin eğer modem diyeceğiniz cihazda
Size az önce bir söz vermiştim ya, Zoom H altı ile kaydedeceğim diye. Bu introyu o Zoom H altı ile kaydedeyim. Bir dinleyin bakalım. O zaman siz kulaklığı takın, ben de kameraları ayarlayayım.
The shadow rises, I walk through the valley, but I won't let nothing take my, take my heart away. I recognize the powers, I stay ready. Call the names, I break them one by one and face to face.
Introyu izleyip geldiniz değil mi? Bu nasıl bir router'mış ya? Bu nasıl bir modemmiş dediğinizi duyar gibiyim. Ama bu modem kelimesini unutmanı istiyorum. Çünkü modem dediğimiz şey A D S L veya V D S L bağlantısını R J on bir ile A T M veya P T M kartları üzerinden gelen sinyali normal bir bağlantıya dönüştüren şeye denir. Yani sizin eğer modem diyeceğiniz cihazda bir R J on bir Ses olarak gerçekten de iyi, yani iki yüz wattlık bir P A K değerine sahip. R M S değerine baktığımızda elli altmış R M S falan filandır ve oldukça yeterli. Salonu baya baya dolduruyor. Bizim şu an salonumuz bir kırk metrekare kadar ve burada ben o yüksek sesi çok rahat bir şekilde hissedebiliyorum. Basında, normal vokal seslerinde vesaire oldukça iyi. Bluetooth'la cep telefonuna bağlanıp burada şarkılar dinleyebiliyoruz. İşte bizimkiler temizlik yaparken falan böyle bağlanıyorlar Bluetooth'tan. İşte açıyorlar şarkılarını vesaire. O da güzel bir çözüm. Uzaktan kumandasının olması da ekstra güzel bir çözüm. Fakat benim eksik gördüğüm nokta şu: tizlerin biraz daha alt tarafta kalması. Yani bası da iyi, normal vokal sesleri de iyi, pik sesleri de iyi ama tiz sesler çok geride kalıyor. Bunu toparlamak için bir equalizer yapmanız gerekiyor. Özellikle de tiz sesleri çok da iyi test etmek için bir Cengiz Kurtoğlu falan filan dinlemek gerekiyor yani. Ama burada şöyle bir nokta var. Tiz sesleri için bir equalizer ihtiyacı doğuyor. Kumanda üzerinde de bir tizle alakalı bir ayar yok. Yani treble var, bass var, tiz yok. Ama bu belki yeni bir versiyonunda falan olur diye düşünüyorum. Firmware update ile falan filan gelebilecek bir şey değil. Çünkü internete bağlanmıyor. Ama bizim bütün ihtiyaçlarımızı şu anda karşılayabilecek vaziyette. Ses konusunda da tatmin edebilecek bir vaziyette. Tizleri de equalizer'la toparladık mı başka hiçbir sıkıntı kalmıyor. Ürünü Yörünge Online'ın hepsi burada sayfasından satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ürünün linkini zaten videonun aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan direkt indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Bu ürün bin liranın bayağı üstündeydi. Dedim ki benim takipçilerim her zaman için indirimi hak ediyor ve sizin için bin liranın altına bunu indirdik. Hemen stoklar bitmeden gidin satın alın arkadaşlar. Evet, bugünkü incelememiz bu şekildeydi. Hemen şuralarda bir yerde bir abone ol butonu var. Abone ol butonuna basarak Mert Kuşkapan YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanında bir zil var ya, zile basıp kaçarsanız yeni yayınlanacak olan videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir ve merak ettiğiniz bir şeyler varsa aşağıda yazın. Sizler için yanıtlarım bunları. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.